Merhaba arkadaşlar, uzmanlardan çocuklara çok önemli uyarılar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Tabii ki bu açıklamalar okulları da ciddi bir şekilde etkiliyor. Peki bu açıklamalar ne? E, yapılan açıklamalara göre Profesör Doktor İftihar Köksal yaptığı açıklamalarda çocuklarda e, çok ciddi bir artış var dendi. Hem omikron vakası ile ilgili hem de normal vakalarda ciddi bir artış var. Bunun nedeni ise henüz çocuklarda aşılanma oranlarının istenen düzeyde olmaması ve çocukların maske ve mesafeye uyum gösterme oranlarının daha düşük olması ve okul gibi topluca bir arada bulunan ortamlarda temasın fazla olması sayılabilir dedi Profesör Doktor yaptığı açıklamada. Son günlerde beş on bir yaş olması, özellikle bu yaşlarda ciddi bir artış yaşandı vaka sayılarında ve sadece beş on bir değil on sekiz yaş altında aslında çok ciddi bir yükselme var vaka sayılarında. Bunu e, Türkiye'de dahil, yani tüm dünyada bir artış var ama Türkiye'de de tabii ki genç nüfusta yine çok ciddi bir artış var. E, uzmanlar, hatta Türk uzmanlar Türkiye içinde uyarıda bulunuyor. E, üst solunum yolu enfeksiyonları artmış durumda. Sadece üst solunum yolu değil, koronavirüs vaka sayılarında da çocuklarda ciddi bir artış var. O nedenle çok ciddi uyarılar geliyor. Bu da tabii ki bu uyarılar baktığımızda çocuklarda vaka sayısının artmasıyla okulları da ciddi bir şekilde etkiliyor. Yani çocuklarda vaka sayısı artması demek okulların tekrardan kapatılmasının e, daha çabuk gündeme gelmesi demek e, ve okullardaki okullara da alarm verilmesi demek anlamına geliyor bu. O nedenle bu açıklamalar çok kritik. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.